Önemli iki maça çıkacağız. Önce İzlanda, peşinden de Arnavutluk. İzlanda maçında beraberlik bile bize yetecek. Takımı nasıl görüyorsunuz?
Beraberlik demeyelim de öyle inşallah. İnşallah iki maçta kazanırız. En iyi şekilde bitirmiş oluruz bu işi.
Bilindiği gibi ilk maçta İzlanda ile olan maçta bazı sıkıntılar olmuştu İzlanda tarafından ve ülkemiz hatta nota vermişti İzlanda'ya. Şimdi değişik bir beklenti var taraftarlardan ama tabii ki biz klasik Türk milleti olarak bir misafirperverliğimizi göstereceğiz. Nasıl karşıladık İzlanda'yı? Antalya kampına gittiler.
Çok iyi karşıladık.
Memnun kaldılar mı?
Biz herkesi iyi karşılıyoruz. Bizim kimseyle bir sorunumuz yok ki. Onların bizlerle sorunu var.
Evet, şimdi teknik direktörümüz Şenol Güneş'e de dün bazı sorular yöneltmiştik ve takıma çok inandığını göstermişti. Ve aldığımız sonuçların da takıma olan güvencemizi gösterdiğini belirtmişti. Yönetimsel bakarsak siz alınan sonuçlardan sonra yönetim olarak böyle daha rahat çalışabiliyor musunuz?
Çok. Çok. Her şeyden evvel Şenol Hoca bizim için büyük bir şans. Hem bizim için hem takım için. Şu gördüğün takım Şenol Hoca'nın eseridir. Her şeyiyle yani. Böyle bir hocaya da sahip olmak tabii bir şanstır. Ben öyle değerlendiririm.
Ve şöyle bir planlama var Şenol Hoca'da. Şimdi Avrupa Şampiyonası ve sonrasında Dünya Kupası.
İnşallah.
Şimdiden bunun planlamasını yapmış durumda.
İnşallah.
Siz yönetimsel anlamda nasıl bir plan içindesiniz?
Doğru şeyler söylüyor. İnanıyoruz Şenol Hoca'ya. Bu daha da ileriye gideceğine inanıyorum ben. Yani bu takım hakkında daha çok güzel şeyler söyleyeceğimize ilk gün geldiğim gün ben söyledim. Yine söylüyorum. Galiba görüyoruz. Neticeler ortada. Oyun ortada. Bu takım ortada.
Selim abi ağzına sağlık.